E G T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Gündem Özel programımızda karşınızdayız. Denizli stüdyolarından evlerinize konuk oluyoruz. Bugün stüdyolarımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi Özel Denizli Cerrahi Hastanesi uzman klinik psikolog Ecrin Zeybek. Kendisiyle bugün sağlık üzerine konuşacağız. Konumuz vajinismus olacak. E, baktığımızda bu vajinismus, yani cinsel işlev bozukluğu olarak adlandırılan e, problem Türkiye'de her on kadından ikisinde görülen aslında ciddi bir problem. Çok fazla bilinmiyor, e, belki de gün yüzüne çıkamıyor ama biz bu problemi bugün ele alacağız ve e, konuğumuzla birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle stüdyolarımıza, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ecrin Hanım, tabii bizler sizleri tanıyoruz ama programa başlamadan önce izleyenlerimizin de sizleri yakinen tanıması için öncelikle kendimizi tanıtarak başlayalım isterseniz. Buyurun.
Tabii, ben uzman klinik psikolog Ecrin Zeybek, Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde çalışıyorum. Danışanlarım genellikle çift terapisi, cinsel terapi, bireysel psikoterapi ve ergen üzerine danışanlarımı alıyorum. Şu anda da zaten danışanlarımı Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'ne almaya devam ediyorum.
Tekrar kolay gelsin diyoruz sizlere. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evet, belirttiğimiz üzere bugün vajinismusu konuşacağız. Ee, tabii biz e, bu şekilde telaffuz ediyoruz ama bunun tanımı nedir? Öncelikle bundan başlayalım.
Hı hı.
Vajinismus nedir sorusuyla başlayalım. Buyurun.
E, vajinismus aslında genitopelvik ağrı ve içe alma bozukluğu diye geçiyor. Şu anda e, tanımı bu yönde. Artık vajinismusu çok fazla kullanmıyoruz. E, kadının birleşmeye izin vermemesi diyebiliriz aslında. E, cinsel birleşme öncesinde o alt perineal kasların e, kadının iradesinden bağımsız bir şekilde bilinç dışından kaynaklanan o olumsuz duygu ve düşüncelerden ötürü birleşmenin imkansız hale gelmesi diyebiliyoruz aslında.
Hı hı.
Kadın kendini kasıyor ve birleşme gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Ee, böyle.
Peki Türkiye'de her on kadından ikisinde görülüyor diyorduk.
Hı hı.
Ee, geçtiğimiz yıllarda açıklanan aslında on kadından biriydi ama son zamanlarda ikiye çıktı bu oran.
Hı hı. Evet.
Ee, isterseniz biraz da bundan bahsedelim. Neden bu kadar sık görülen bir rahatsızlık bu?
Şimdi şöyle, dediğiniz gibi on kadından biriyken şu an on kadında ikisinde görülüyor ve bu çok ciddi bir rakam aslında. Ee, Biz cinsellik üzerine konuşulunca sanki işte eğitimsiz veya sosyo-kültürel yapısı daha alt seviyelerde insanlarda çok olduğunu varsayıyoruz. Fakat öyle değil.
Hı hı.
Eğitim seviyesi yüksek olan insanlarda şu an çok fazla görülüyor. Örneğin hemşireler gibi, öğretmenler gibi.
E, şu anda o sosyal medya kuşağı olduğumuz için artık o çocuk yaşta her şeye ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bir YouTube'a giriyoruz ve videolar geçtikçe geçiyor ve öyle bir şeyle karşılaşıyoruz ki bu ilerleyen dönemlerde bir travma olarak kalabiliyor.
Hı hı.
Bu nedenler kısmında da değineceğim. Atıyorum cehalet var, o bilgi, beceri ve deneyim eksikliği var ama bu sadece bunlardan biri aslında. O yüzden şu anda çok fazla artış gösterdi. E, terapilerde de bu yönde çok fazla istek alıyoruz.
İsterseniz bir de belirtilerden bahsedelim.
Hı hı.
Şimdi danışanlarınız sizlere geliyorlar bu konuyla alakalı.
Hı hı.
En çok hangi şikayetleri sizlere söylüyorlar bu konuyla ilgili?
Hı hı. Yani şimdi şöyle, vajinismus zaten cinsel ilişkinin e, gerçekleşmemesi durumu olduğu için kaygı çok fazla oluyor. Diyor ki çok korkuyorum, çok acıyacağını düşünüyorum veya çok kan geleceğini düşünüyorum. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmediğim bir şey beni çok fazla korkutuyor.
Hı hı.
Hani sonunun ne olacağını düşünüyorum. Bazen şöyle tepkiler de duyuyoruz. İşte ben bunu yapacağım ama eşim acaba yaptıktan sonra değişir mi? Bana karşı olan algısı nasıl olur?
Hı hı.
Çünkü çok şu an bana bağımlı ama bunu yaptıktan sonra beni değersiz hissettirir mi?
Hı.
Örneğin böyle kaygıları da olabiliyor. Bunlar çok fazla gelen şikayetler.
İsterseniz nedenlerini de anlatalım.
Hı hı.
Vajinismusun nedenleri nelerdir? Aslında biraz bahsettiniz işte, cehalet dediniz, korku dediniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenler ne, nedir ve nasıl kaynaklanıyor?
Hı hı. Şimdi en temeli cehalet, o bilgi, beceri ve tecrübe eksikliği, cinselliği bilmemek, o nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilmemek veya penisle daha önce hiç karşılaşmamış, ilk defa karşılaşıyor. Bu en büyük sorunlardan biri. İkincisi o abartılmış ilk gece hikayeleri. E, vajinismusun aslında özgü sebebidir bu abartılmış ilk gece hikayeleri.
Evet.
Örneğin işte çiftler evlenir ama evlenmeden bir hafta önce işte eşinin teyzesi kadınla konuşur. Der ki ay ben e, cinsel birliktelik yaşadım ama benden öyle bir kan geldi ki veya ben oturamadım, o kadar çok acıdı veya yürümemden dahi anlaşılıyordu. Kadında hemen bir travma oluşuyor. Diyor ki ya bende de öyle olursa veya işte ilk geceleri e, kadın ve adamın e, o odaya girmeden önce kayınvalide geliyor oraya, işte çarşaf seriyor, işte naylon poşet seriyor ve kadın diyor ki yani ben neyle karşılaşacağım da bu bu kadar şeyi seriyor, ben benden ne kadar kan gelecek gibi korkuları olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kültürel o alt kodların beslemiş olduğu himen, yani kızlık zarı algısı. Ee, sanki orasının etten bir duvarla örülü olduğunu düşünüyorlar. Ve diyor ki bu penis orayı delip geçecek mi?
Yani nasıl delebilir? Veya orayı deldi diyelim, nasıl bir şey? Çok mu kalın, çok mu ince?
Hı hı.
Veya ben ne kadar bir kanla karşılaşacağım? Hani tansiyonum mu düşecek veya işte nasıl bir şey olacak? Ya da bazen şey oluyor ya, bu haberlerde görüyoruz işte ilk gecelerinde hastanede ge- geçiriyorlar. İşte böyle kadın kasılmış vesaire.
Evet.
Kadın bundan korkuyor. Diyor ki ya ben de öyle olursam.
Hastanelik olursam algısı var.
Evet. Ee, ödipal çatışmalar var.
Hı hı.
Ee, o eşim babama benziyor veya kardeşime benziyor. Kendimden utanıyorum.
Hı hı.
Bu yüzden mesela vajinismus olabiliyor veya baskıcı ve otoriter aile yapısı olabiliyor. İşte o cinselliğin konuşulmadığı, ayıp, pis, kötü kavramları.
Hı hı.
Örneğin televizyonda bir e, öpüşme ve bir yakınlaşma sahnesi olduğunda hemen kanal değişir ya da kafalar dönmeye başlar.
Hı hı.
Veya kadın etek giyer, işte düzgün otur, bacakların gözükmesin. Daha çocukken başlıyor bunlar aslında.
Hı hı.
Veya sen kızsın, işte çok fazla hareket etme, işte oynama, bak orası önemli bir varlık. İşte ya da adet dönemlerinde çoğu kız çocuğu kendi kendine öğreniyor. İşte adet nedir, nasıl olur?
Hı hı.
Çünkü aileler bunları anlatmıyor.
Çekiniyor, söyleyemiyor.
Cinsel mitler en temel sebebi kulaktan dolma doğru bilinen yanlışlar diyoruz buna. O erkek her zaman daha isteklidir. Bu bir cinsel mittir mesela. Ya da adet ve hamilelik dönemlerinde cinsel ilişkiye girilmez. Bu bir cinsel mittir. Ee, ve hamile kalma korkusu. Kadınlar bazen işte vajinismus diye geliyor ama seanslar sonunda öyle bir e, ilerliyoruz ki diyor ki hocam çok fazla uğraşmayın. Çünkü ben hamile kalmak istemediğim için bunu yapmıyorum gibi.
Anladım. Peki e, nedenlerini bu şekilde anlattık. Aslında baktığımızda genel nedenin korku olduğunu belirtiyoruz.
Hı hı.
E, tabii bu korkunun da tip, tipleri var.
Hı hı.
Nedir bunlar?
Oraya hiçbir şey giremez korkusu var. E, bu ne olduğunun bir önemi yok. Bir aparat, penis, işte bir cisim, parmak, herhangi bir şey olabilir. E, burada dediğim gibi orası sanki bir etten duvarla örülü ve oraya hiçbir şey girmesine ben tahammül edemem, o acıya dayanamam korkusu var.
Hı hı.
İkincisi başkasına ait olan hiçbir şeye giremez korkusu var. Bu da başkasının parmağı, bir nesne, bir aparat olabiliyor. Buradaki en temel sebe- e, sebep güven. Hem kendine hem bir ötekine.
Hı hı.
Kendine güvenmiyor çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilmiyor. Bir ötekine güvenmiyor çünkü diyor ki ya ileri giderse ya da ya benim canımı acıtırsa gibi durumları var. Üçüncüsü de penis giremez korkusu. Bu genellikle yüzde doksan beş bir taciz öyküsü, Bir travma barındırıyor altında.
Hı hı.
Örnek veriyorum, çocukken babasının veya abisinin penisini görmüştür. Bu bir travma olarak kalmıştır. Bunların her üçünden biri de olabiliyor veya her üçü de olabiliyor.
Peki vajinismusu konuşurken kadın ve erkekten bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunların rolleri de var bu e, ilişki konusunda.
Hı hı.
E, bu rollerden de isterseniz biraz bahsedelim Ecrin Hanım.
Hı hı. Şimdi vajinismus kadınları daha çok böyle narin, işte acı eşikleri daha düşük, hani dayanamam, yapamam, ya çok canım acırsa e, gibi bir algıya sahip oluyorlar.
Hı hı.
Erkekler de yüzde doksanı bu arada böyle daha pasif, bağımlı, aşırı tolere edici, eş tiplemeleri oluyor. E, bu dediğim gibi bir genelleme yapıyoruz sadece. Hepsi böyle demiyoruz.
Hı hı.
Çok anlayışlı oluyorlar, naif oluyorlar, böyle sevgi dolu, düşünceli oluyorlar. Örneğin iki yıldır bir birliktelikleri var ve cinsel ilişki gerçekleşmemiş. Partneri diyor ki olsun, hiç önemli değil. Ben onu böyle de seviyorum. Veya işte beş yıldır bu olmamış. Diyor ki ben onun zorlamaması için elimden geleni yaptım, size geldik ama ben onun yeneceğine inanıyorum diyor. Ya da hiç konuşmuyorlar seanslarda.
Peki e, nasıl olması gerekiyor? Aslında rollerin nasıl olması gerekiyor?
Yani e, o erkek olan bireylerin tabii ki naif, sevgi dolu olması bütün kadınların aslında beklentisidir.
Hı hı.
Ama kadınların o biraz onları değiştirmemiz gerekiyor galiba. O acı eşikleri düşük veya işte acımasın gibi algıları olduğu için bir tık onların değişmesi gerekiyor.
Hı hı. Yani bir, aslında bir cesaret mi verilmesi gerekiyor?
Cesaret en temeli. Çünkü seanslarda da bunu yapıyoruz.
Yani erkek e, anlayışlı davrandıkça kadın bunu daha da mı şey yapıyor acaba?
Onları cesaretlendiriyoruz.
Ko- daha korkusu büyüyor mu ki?
Hı hı. Yani şöyle, artık birbirlerini var oldukları gibi kabullendikleri için çözüme kavuşturmak onlar için çok önemli olmuyor.
Hı hı.
İstiyorum diyor mesela kadın. Ben eşimle birlikte olmak istiyorum ama yapamıyorlar.
Hı hı.
Biz de seanslarda onlara aslında en temelinde cesaret veriyoruz.
Tabii şimdi bunu konuşurken e, kadın korkuyor, istemiyor.
Hı hı.
Böyle bir durum var. Sanki e, kadınla alakalı bir problemmiş gibi aslında anlaşılıyor.
Hı hı.
Çiftlerde de büyük ihtimal hani böyle bir algı vardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu vajinismus sadece kadınla ilgili bir problem mi?
Şimdi şöyle, çiftlerin sorunu diyoruz aslında biz bunu.
Hı hı.
Ben en azından kendim için konuşuyorum. Bireysel olarak gelen e, sadece kadınları e, seansa almıyorum.
Hı hı.
Çünkü çift olarak gelmesi lazım. İlerleyen dönemlerde sorunlara sebebiyet veriyor. Örneğin kadın bütün sorumluluğu kendinde hissediyor veya sorunu artık öyle bir kabullenmiş ki ben düzelmezsem eşim beni terk edecek diyor.
Hı hı.
Dikkat edilmesi gereken noktaların en temeli bu. Çiftlerin düzelme isteği gerekiyor. Maddi manevi birbirlerine destek olmalı. Bizim sorunumuz olarak değerlendirmeliler bunu. Senin sorunun veya benim sorunum olarak değil.
Hı hı.
Sorun sahiplenmeleri gerekiyor.
Tedavi süreci başladığından itibaren kimseyle paylaşılmamasını istiyoruz. Özellikle o akrabalar, anne babalar.
Hı hı.
Bu bizim net ve o altın kural, kurallarımızdan biri. Çünkü her şey çok güzel giderken kayınvalidenin bir telefonuyla her şey aslında çöp olmuş olabiliyor. Ee, ya da kadın şöyle düşünüyor. Biz çok güzel ilerliyorduk. Kayınvalideme gittik. Eşim değişti. Demek ki ben bunu yapmamalıyım. Bu tedaviyi reddediyorum diyor.
Hı hı.
Süreci onların gözünden zaten özetliyoruz. Ee, egzersizler konusunda cesaretlendiriyoruz. Ee, erkekler bazen şunu da yapıyor ama. Nasıl böyle bir sorun olabilir? Ben hiç daha önce görmedim diyor. İşte eşine diyor ki korkak, yapamıyor. Ee, ben diyorum ama işte iki yıldır böyle. Bazı böyle eşler de karşımıza çıkabiliyor.
Yani anlayışlı olan erkeğin tam tersi bir erkekle de karşılaşabiliyorsunuz danışanlarda.
Evet. Kadını böyle daha, evet, kadını böyle daha demoralize eden e, ya da belki bazen yeri geldiğinde ağlatan. Onlara şöyle diyoruz. E, konuşurken mesela kalemi aldık ve birden fırlatır gibi yapıyoruz. Direkt refleks olarak kapanıyorlar. Diyoruz ki neden yaptın? E diyor ki kalemi atıyordunuz. E korktum. Diyoruz ki işte eşinin yaşadığı da tam olarak bu. Penis o anda tehlike olarak adlandırıyor ve kendini kasıyor. Sonra dönüyoruz kadına, diyoruz ki senin vajeninle ilgili herhangi bir problem yok. Senin zihninle ilgili bir problem var. Aslında sen zihninle ilişkiye giremiyorsun. Sonra tabii bir rahatlama. Ee, çünkü her şeyde konuşabildikleri için seanstan çıktıklarında gerçekten kuş gibi oluyorlar.
Bir rahatlama oluyor.
Evet.
Bu aslında korkunun sadece zihinde olduğunu ve zamanla da aşılabileceğine inançları da artmış oluyor bu terapilerin ardından.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, hazır terapiler demişken isterseniz bu tedavi yöntemlerinden bahsedelim.
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz tedavi noktasında?
İki tane aslında tedavi yöntemleri var. Birincisi medikal tedaviler, ikincisi de cinsel terapiler.
Hı hı.
Biz cinsel terapi kısmı ile ilgileniyoruz.
Hı hı.
Medikal tedavi kısmında şöyle bir durum var. Mesela krem. Diyorlar ki ilişkiye girmeden yarım saat önce lokal anestezi kremi kullanacaksın. Mesela Emla gibi. Onu kullandıktan sonra ilişkiye girebilirsin. Veya diyorlar ki kas gevşetici içeceksin. Veya işte o himen, o kızlıkları çok kalınsa e, himenektomi dediğimiz bir yöntemle kızıklarını aldırıyorlar. İşte üç dört gün sonra ilişkiye girebilirsin diyorlar. E, veya şöyle şeyler gör, görürsünüz. Tek seansta vajinismusa son. Mesela bir odanın içinde kadını uyutuyorlar. Diyorlar ki tamam girebilirsin. Kadın uyuyor, ilişkiye giriyorlar. Her şey çok güzel. Diyorlar ki hadi eve gidelim. Bir de deneyelim bakalım gerçekten oluyor mu? Eve gidiyorlar. Sonu gerçekten hüsran. Motivasyon ve inanç düşüyor. Yapamadım yine, olmadı yine. Ben galiba bu bizim kaderimiz, biz böyle yaşamalıyız. Sonra baktılar olmuyor. Kendi kendilerine böyle çözüm üretmeye başlıyorlar. Örneğin bileğinin içine sıcak su dolduruyorlar. Kadın üstüne oturuyor, orası yumuşasın diye. Veya e, alkol kullanıyorlar. Hani belki sarhoş oluruz, o kaslarımız rahatlar, gevşer diye. Veya uyku ilaçları kullanıyorlar. Veya birbirlerine e, işte eter koklatan var. Ya da birbirlerini bağlayıp hadi var.
Eter koklatan.
Ee, böyle kendilerince artık bir çözüm önerileri bulmaya çalışıyorlar.
Aslında çok da basit yöntem. Bir uzmana danışmak. Bu kadar basit bir şey varken kendi sağlıklarını riske atacak kadar aslında farklı yöntemlere başvuruyorlar.
Evet. Evet. Bilmiyorlar çünkü aslında hani bunun bir vajinismus olduğunu veya böyle bir sorun olup olmadığını.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çünkü öyle bir toplumda yetişmiyoruz. Ee, bunun için aslında cinsel terapistlere gitmeleri gerekiyor. Çünkü bunların hepsi geçicidir. Yani bizim burada amacımız şu değil. Tamam, kadınla erkek birlikte oldu mu? Oldu. Tamam, bu kadardı demek değil. Çünkü sonunu devam ettirmek önemli.
Hı hı.
Kadının ve erkeğin bundan zevk alması, işte o acı duygusunun, o zihindeki olumsuzlukların olmaması bizim için önemli. Bunları da zaten cinsel terapistler yapıyor.
Yöntemlerin haricinde var mı başka ekleyeceğimiz yöntemlere?
Hı hı. Cinsel terapi konusunda yani bizler neler yapıyoruz?
Hı hı.
Önce danışanlar geldiğinde anamnez alıyoruz. Yani öykü alma. Ne zamandır birlikteler, kaç yıldır bu sorunları var, nasıl tanıştılar, kaç yıl flört ettiler, yani her şey konuşuyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında formülasyon aşamasına geçiyoruz. Bu danışana nasıl bir egzersiz verebiliriz veya nereden başlayabiliriz? Sonrasında artık egzersiz kısmına geçip seansları sonlandırıyoruz. Tabii bunu ilk başta ruhsal ve cinsel bilgilendirmeler yapıyoruz. Kadının cinsellikle, cinsellikle ilgili bütün merak ettiklerini e, sormasını istiyoruz ki anlatıyoruz da ve her seansın sonunda şunu diyoruz.
Hı hı.
Bir öncekinde yapabileceğine dair inancın neydi? Şimdi ne? Derecelendirme yapmasını istiyoruz. Örneğin ilk başta yüzde yirmi iken sonrasında yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli böyle böyle artıyor.
Hı hı.
Ee, geri bildirim alıyoruz her seansta. Sormak istediğim bir şey var mı? Cinsellikle ilgili merak ettiğim bir şey var mı? Hala kafanda oturmayan şeyler neler? Sohbet eşliğinde gidiyor ve her seansta bir gündem belirliyoruz. Bir gün evlilik konuşuyoruz, bir gün cinsellik konuşuyoruz, bir gün o cinsellikteki altın kuralları, cinsel mitleri konuşuyoruz. Ve kadın aslında seansların sonunda cinsellikle ilgili her şeyi bilerek o kapıdan çıkıyor.
Aslında bildiği için de korku düzeyi de düşmüş oluyor, değil mi?
Tabii ki.
Peki bu terapiler ne kadar sürüyor?
Yani iki tane yöntemimiz var aslında. Bir tanesi uzun süreli, diğeri de kısa süreli. Hiçbir fark yok zaman konusu dışında. Kısa süreli dört gün sürüyor. Uzun süreli de yaklaşık herhalde bir on dört seans veya on üç seans sürüyordur. Ha, bu azalabilir de artabilir de. Çünkü kadının egzersizleri yapma olanağına göre değişiyor. Örneğin şöyle diyoruz, artık bu bilgilendirme aşaması bittikten sonra egzersizi yapıp beni ara. Aradıktan sonra randevu belirliyoruz. Yani onların biraz yapmasına bağlı olarak değişiyor. Ama kısa süreli de E, dört gün boyunca bir otele yerleşmelerini istiyoruz. Bu mümkünse işte benim çalıştığım hastanemin yanlarında olabilir. Çünkü sürekli olarak o dört gün boyunca gelmelerini istiyorum. İş çalışıyorlarsa izin almalarını istiyorum. İşte kayınvalide, kayınpeder, işte komşu hiçbir şeyi kabul etmiyoruz o dört günlük süreçte.
Herkesten uzakta.
Tabii ki.
Tamamen izole. Sadece e, erkeğin ve kadının olduğu bir ortam.
Hı hı. Evet, sabah geliyorlar, öğlen geliyorlar, akşam geliyorlar. Dört gün boyunca sabah, öğlen, akşam görüşüyoruz ve sonrasında terapileri sonlandırıyoruz.
Peki başarı oranlarından biraz bahsedelim mi?
Hı hı. yüzde doksan dokuz genellikle çözülüyor. Ee, çok ciddi bir rakam bu da aslında. Ee, yüzde birlik kısım e, bazen çözümlene, çözümlenmiyor. O da taciz, tecavüz gibi o travmatik durumlardan kaynaklı. Onlarla genelde önce bireysel psikoterapi yapıyoruz. Daha sonrasında cinsel terapi kısmına geçiyoruz. Onlarla tabii daha uzun soluklu olabiliyor. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Düşüncenin kendi içinde tetiklenmesi için iki şey gerekiyor aslında. Örneğin süt acıdır dedim. Onu tattım. Nasıl inandıracaksınız mesela beni?
Yani süt acıdır diyorsunuz, tattınız ve inanmanız gerekiyor.
Hı hı. Süt acıdır dedim. Tat, tattım. Süt acı.
Evet.
Ee, sonra siz tattınız. Dediniz ki hayır tatlı bu süt. Acı değil.
Sizi tatlı olduğuna mı inandırmam gerekiyor?
Evet.
Çok zor aslında. Bunu nasıl inandırabilirim ki?
Evet. İşte şey gibi bazen şey diyorlar işte mesela ben tattım bak acı değil falan. İnanmazlar. Vajinismusta da öyle.
Yani kişi önce kendi yaşayacak ki o zaman inanacak.
Hı hı. Ee, şöyle aslında vajinismusta bize inanmaları için bizi otorite olarak görüyorlar.
Hmm.
Yoksa mesela eşi de diyor acımayacak korkma. Veya kuzeni de diyor ya ben yaptım korkma acımıyor o kadar. Ama bize inanmalarının en temel sebebi bizi otorite olarak görüyorlar. Ve seanslar geçtikten sonra evet ben bu insana güvenebilirim diyor. Ve her anlattığımızda da gerçekten inanıyor. Otorite olarak gördüğü için de e, seanslar daha verimli geçmeye başlıyor.
Evet. Peki e, şimdi topluma baktığımızda e, özellikle bu cinsellikle alakalı konularda e, bir uzmana gitmek çok zor geliyor. Yani e, nasıl anlatayım?
Hı hı.
E, utanılacak, sanki sıkı, sıkılması gereken, yani konuşmaya çekinilen bir aslında konu gibi kalıyor bu e, cinsellikle alakalı konular.
Hı hı.
E, biraz da tabii toplumun ataerkil olmasından, Ee, özellikle işte e, erkek ve kadının arasındaki ilişkinin sadece o aile içerisinde kalması gereken bir konu olarak görülmesinden kaynaklı daha çok aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu nasıl aşabileceğiz? Yani e, bu konularda aslında e, bir uzmanlar var. Bu konu çalışılıyor.
Hı hı.
Bu bir tedavi edilmesi gereken bir problem aslında. Diğer sağlık konularına nasıl bir doktora gidiyorsak, bir yerimiz ağrıdığında doktora gösteriyorsak aslında bu da bir problem.
Hı hı.
Ee, ama bu konularda daha çok çekiniliyor. Ee, bunları nasıl aşacağız? Yani bir psikolog olarak sizin önerileriniz ne olacak bu konuyla alakalı?
Ben şöyle düşünüyorum açıkçası, açıkçası. Bireyler evlenmeden önce mutlaka bir çift terapi seansından geçmeli. Birbirimize uyumlu muyuz, değil miyiz, cinsel konuda beklentilerimiz ne, benim evlilikten beklentim ne ee, ve gerçeği nasıl olacak, onunki ne, örtüşüyor mu bunlar? Veya cinsellik, İşte ben nereden haz alıyorum, nereden keyif alıyorum? Ee, veya herhangi bir problemde e, artık sosyal medyada araştırıyorlar, kendilerince uygulamaya çalışıyorlar fakat olmuyor. Çünkü okuyorlar sadece.
Hı hı.
Ee, bazen gerçekten hani bu yüz yüze seansların önemi gerçekten arttığını görüyoruz. Ee, çift terapi seansı olabilir. Çocuklarda atıyorum sunumlar yapılabilir cinsellikle ilgili, onları bilgilendirmek adına. İşte cinsellik budur, işte adet dönemleri böyle olur. İşte cinsellikte bunlar gerekir. Çünkü çoğu çocuk annesine soruyor, işte veya babasına soruyor. İşte cinsellik ne veya nasıl oldum ben?
Hı hı.
Geçiştiriyorlar mesela.
Leylekler getirdi.
Evet.
<laughs> Evet.
Ve çocuk buna inanmaya başlıyor. Ya beni gerçekten leylekler mi getirdi? Bazen travmaya da sebebiyet verebiliyoruz aslında çocuğu geçiştirdiğimiz için. Veya e, kardeş kavgalarına sebebiyet verebiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden aslında her şey açık ve net konuşulmalı. Bizler burada anlatıyoruz ki insanlar daha çok artık bilinçlensin, daha çok konuşabilelim. Seanslarda da bazen öyle oluyor.
Hı hı.
Mutlaka zaten her çift seansında cinsel problem her daim vardır. Çünkü kadınlar bir şeye öfkelendiğinde veya kızdığında direkt fiziksel teması keserler. Veya eşi tarafından aldatılan bir kadında cinsel isteksizlik olur.
Hı hı.
Ee, veya aşırı cinsel istek de bir problem. Erken boşalma da bir problem. Yani biz burada sadece kadını konuşuyoruz ama erkekte de bu durumlar var. Onlar da gelmeye çekiniyorlar.
Hı hı.
Ee, o yüzden çift olarak birbirlerini cesaretlendirmeliler ki ya evet bak bu bizim problemimiz. Biz gidip bir danışalım.
Hı hı. Yani ilişkide yaşanan her şey sadece kadını ya da sadece erkeği değil, sadece onların kendi problemiymiş gibi adlandırmamaları ve çift olarak aslında bunu bizim problemimiz olarak adlandırıp bir uzmana danışmaya çekinmemeleri gerektiğini belirtiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, hazır çiftlerden bahsetmişken programımızın artık son sürelerini kullanıyoruz. Ee, çiftlerin sağlıklı bir ilişkiyi yürütebilmeleri için e, belli başlı temel e, noktalar vardır. İsterseniz bu noktalardan bahsedelim. E, sağlıklı bir ilişki nasıl yürür? Bunun temelleri nelerdir?
Hı hı.
Şimdi aşk, sevgi, kaliteli zaman, sadakat, doğru iletişim, doğru cinsellik, bunların hepsi bizim için çok önemli. Bunun herhangi birinin eksikliği, örnek veriyorum sadakatin olmayışı veya cinselliğin eksik oluşu, mutlaka ilişkide bir probleme sebebiyet verebiliyor. Nacizane tavsiyem, eğer böyle bir probleminiz varsa ilişkinizle veya cinselliğinizle ilgili bir uzmana başvurmaları gerektiği.
Çok teşekkür ederiz Ecrin Hanım verdiğiniz mesajlar için. Çok keyifli bir sohbet oldu. Gerçekten toplum açısından kısır kalmış bir konuyu aslında bugün ele aldık. E, izleyenlerimize de inşallah faydalı olmuşuzdur. Bu konuda herhangi bir problem yaşayan çiftlerimiz varsa da mutlaka bir uzmana başvursunlar. Bu konuda çekinmesinler. Sonuçta sağlık diyoruz. İlişkinin sağlığı da önemli bu anlamda.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz sizlere.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, bugün stüdyolarımızda konuğumuz Özel Denizli Cerrahi Hastanesi uzman klinik psikolog Ecrin Zeybek'ti. Kendisiyle vajinismus konusunu ele aldık. Ee, öyle bir konu ki Türkiye'de her on kadından ikisinde görülüyor ama sadece kadın hastalığı olarak görmeyelim bunu, çiftlerin problemi olarak adlandırılıyor ve bu konuyla ilgili bilgileri paylaştı sizlerle. Bir sonraki programlarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.